Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. <clears throat> Nasıl bir giriş oldu lan bu? Sesim gitti. Neyse. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Skyrim'in üçüncü bölümünden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız bir kapı vardı. Kapının arkasına gidecektik. Ve bu bölümde kapının arkasına gideceğiz. Evet. Çünkü başka yapacak seçeneğimiz yok. Yani öncelikle kuş için özür dilerim. Şu an yanımda bir kuş var. Videoda konuşur, konuşursa ben duymuyorum kulaklıktan dolayı. Onun rahatsızlığı için ben özür dilerim. Ve yavaştan kapı arkasına başlayalım hadi. Um, Sofia gel sen. Şimdi şuradaki kefen saldırı al da abi direkt. Bunlar işe yarıyor diye alıyorum ben. Şöyle. Ee, burada bir trap var. Bu baltalar vuruyor. Ama bunlarla böyle sıyrılabilirsiniz. Direkt. Burada yaratıklar var. Meftunlar. Burası neresi? Soğuğa direnç iksiri. Güzel. Şimdi buradan aşağısı yok. Ama düşebiliriz diye ben yine üstünde durmak istemiyorum ben buranın. Ee, benim vurmama gerek yok sen. Sofia tek attığı için. Benim bir vuruşum çeyrek canı götürüyor ama Sofia bir vuruyor tek yiyor adam. Şöyle. Başka bir şey yok galiba buralarda. Oğlum bu kan mı benzin mi belli değil ya. Allah. <laughs> Ya bir kuşa bak. Bunu, buna vurabiliyor muyuz? <gasps> İsteyerek yapmadım. Kusura bakma. Kusura bakma. Heh, geldik bu tünele. Arkadaşlar şimdi bu tünelde şöyle bir olay var. Ee, size bir Golden Claw yani altın pençe veriyor. Bakın burada bir simgeler var, görüyorsunuz değil mi? Şimdi abi ay, yanlış yaptım bak mesela. Kaç. Heh. Şimdi altın pençeye geldiğimizde altın pençe bulabilirsen tabii. Heh, burada. Bakın altın pençenin arka yüzünde, arka yüzünde ayı, kelebek ve baykuş var. Ayı, kelebek ve baykuş yapacağız burayı. Çünkü öbür türlü kapı açılmıyor. Hadi şimdi ayı, kelebek ve baykuş yapalım. Al, ah konuşamadım. Ayı, kelebek ve baykuş, tamamdır. Kapımız şu an hazır. Şimdi şu kapıyı abi Golden Claw yerleştiriyoruz. Ve kapı artık açılmaya hazır. Tamamdır. Geçebilir miyim artık? Teşekkür ederim.
Oo, burası bayağı karanlık. Ve yarasalar var. Çok iyi abi. Ortam bayağı hoşmuş. Burada bir şey var mı? Hayır. Yalnız gerçekten çok karanlık ya. Aa, burada bir tane boss var. Bakın bu bize güç veren taş. Buna geliyorsunuz abi dibine, buna yalıyorsunuz böyle yapıyorsunuz. Sonra size bir kudret sözcüğü veriyor. Evet. Nasıl? Şimdi buradan bir yaratık gelecek. Boss gibi bir şey böyle. Yüce Lord geliyor abi. Bu böyle iki saat öldürüyorsunuz bunu. Size vurunca da patlıyorsunuz. Bunu indirin abi. So, gerçi Sofia var, bana bir şey olmaz bu saatten sonra da.
Possibly my
Bakın tam set verdi. Tam set. Vay anasını.
family assets.
Burada sandık var. Sandıkta ne var? Aa, büyücü elbisesi. Ama Sofia artık savaşçı ya. Büyücü değil ki. Çelik İmparator. Öfke asası. Asa kullanan birisi değilim normalde. Burada bir tane sandık var. Chest. Oha. Modda gelen zırhlara bak. What the fuck. Hepsini istiyorum. Çok iyi yalnız ha. Adama buraya koymuş. Akıllıca olmuş birazcık.
Wonder if the Draugr still have the bits and pieces tucked away somewhere, if you know what I mean.
Buradan nereye gidiyor? Aa, burada da chest var.
I very sorry for them.
Ben burayı ilk defa gördüm yalnız. Buradaki chest olduğunu. Oradaki chest'i de ilk defa gördüm. Bu da indirdiğim modda gelmiş herhalde. Burada da chest var. What the fuck? Abi çok iyi. Sandık manyağı yaptılar beni. Burada da kol var. Oo, kol açıyorsunuz ve böyle gördüğünüz gibi gizemli gizemli bölgeler açıyorsunuz. Çok kıyak değil mi ya? Adamlar yapmış. Bunları boş ver. Artık çıkmayı istiyorum ben buradan. Çıkalım yani. Burada da chest var. Buradan da eşyalar meşyalar çıktı. Amma çok chest. Oğlum dört tane mi açtık chest? Ne yaptık biz ya? Bunları alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Artık çıkmak istiyorum abi, chest istemiyorum ben ya. Hadi gidelim. Nerede yol? Ha.
Claw'umuzu takalım. Şunu başka ne takacaktık? Başka bir şey yok. Hadi gidelim. Oha. Şapka var sandım da yokmuş. Şimdi arkadaşlar biz Golden Claw yaptık ve bize şey aldık. E, bu sihirli sözcüğü aldık. Amansız güç e, şeyini. Anladınız siz. Şimdi Akçay'a geri döneceğiz ve burada niye avcının iksiri düşmüş yerde? Ne arıyor burada? Hani kim fırlatmış buraya? Hava şu an çok karanlık. Bayağı kötü bir hava var. O yüzden şöyle yapacağız abi. Fast travel yapacağız. Aynen böyle. Anında ışınlanmış olduk. Hiç uğraşmadan. Yoksa yolda her türlü saldırıya uğrayabilirdik. Sıkıntı olabiliyor. Bunları chest sandım biliyor musunuz? <laughs> Neyse. Şimdi gel bakalım buraya büyücü.
The terminology is clearly First Era or even earlier. I'm convinced this is a copy of a much older text. Perhaps dating to just after the Dragon War. If so, I could use this to cross-reference the names with other later texts.
Good. I'm glad you're making progress. My employers are anxious to have some tangible answers.
Oh, have no fear. The Jarl himself has finally taken an interest, though I'm now able to devote most of my time to this research.
Bir şey var mı buralarda?
Time is running out, Guardian.
Hayır yok.
This isn't some theoretical question. Dragons have come back.
Yes, yes, don't worry. Although the chances close tremendously Let me show you something else I found.
<clears throat> Bu adam ejderhayı yakından görmek için her, her şeyini verir yani. Adam sadece tek isteği ejderhaları yakından görmek. Başka hiçbir isteği yok. Yani ejderhalarla konuşmak vesaire. Ejderha istiyor.
I think your employers may be interested as well. Hmm? Ah, yes, the Jarl's protege! Back from Bleak Falls Barrow.
Zatı muhterem.
<laughs> You didn't die, it seems. Ah, the Dragon Stone of Bleak Falls Barrow. Seems you are a cut above the usual brutes the Jarl sends my way.
Ejder taşını getirdim. Sırada ne var diyeceğim. Çünkü peki ödülüm dersem biraz yüzsüzlük yapmış olurum. Gerek yok.
That is where your job ends and mine begins. The work... My associate here will be pleased to see your handiwork. She discovered its location. So your information was correct after all. And we have our friends here to thank for
You can get away with anything, Dragon.
Allah aşkına sus ya.
recovering it for us.
You just act all cute and innocent, and the guards turn a blind eye.
You went into Bleak Falls Barrow and got that? Nice work. Just send me a copy when you've deciphered it.
Not that I'm a bad person or anything. Most of the time.
You need to come at once. A dragon's been sighted nearby. You should come too.
A dragon. How exciting. Where was it seen? What was it doing?
I'd take this a bit more seriously if I were you. If a dragon decides to attack Whiterun, I don't know who can stop it. Let's go.
Ha, kral burada. Chest var burada yine ya. Ama boş.
So, Irileth tells me you came from the Western Watchtower?
Yes, my lord. Tell him what you told me about the dragon.
Hmm.
No, that's right. We saw it coming from the south. It was fast. Faster than anything I've ever seen.
What did it do? Is it attacking the Watchtower?
No, my lord. It was just circling overhead when I left. I never ran so fast in my life. I thought it would come after me for sure.
Good work, son. We'll take it from here. Head down to the barracks for some food and rest. You've earned it. Irileth, you'd better gather some guardsmen and get down there.
I've already ordered my men to muster near the main gate.
Good. Don't fail me. There's no time to stand on ceremony, Mac. I want you to go with Irileth and help her fight this dragon.
Şimdi arkadaşlar işler ciddiye biniyor işte.
You have a lot of help, so you have more experience with dragons than anyone else here.
Şimdi ejderha ile kapışacağız birazdan.
But I haven't forgotten the service you did for me in retrieving the dragon. As a token of my esteem, I have instructed Avenicci that you are now proper.
Artık içeriden bir şeyler alabiliyoruz bu arada. Şehir bize açıldı.
And please, accept this gift from my personal army.
Ve bize üstüne bir tane de hediye verdi. Ne verdi?
I should come along. I would very much like
Post canlısı miğferi verdi. Gerçi ben miğfer kullanan birisiyim.
Can't afford to risk both of you. I need you here working on ways to defend the city against this dragon.
Bu adam şimdi şey diyor abi, ben boş ver konuşmayı, siz beni dinleyin.
As you command.
Ee, büyücü diyor ki ben de gelebilir miyim diyor ama izin vermiyor.
One last thing, Irileth.
Yani bu adam diyor ki sen git, sen bir şey olursa biz biteriz diyor.
This isn't the death of glory.
Büyücü göndermiyor hiçbir zaman savaşa.
I need to know what you're doing.
Çünkü adam çok önemli birisi, bayağı bilgili birisi.
Don't worry, my lord.
Ama bu da görmek istiyor ejderhaları, deli değişik bir şey.
I'll be very close.
O yüzden izin vermiyor hani, çünkü bu büyücünün gitmesini göze alamaz. Sıkıntı çıkabilir diye.
I envy you the chance to see this dragon up close.
Tabak. Hadi gel bakalım sen buraya.
Put that down!
Niye bağırıyorsun lan? Al koyduk. Ben de bunu atarım. Al. Allah Allah. Neymiş bu? Oh mamut hortumu. Oh at eti. Geyik eti. Köpek eti. Oh mis gibi.
I say you are looking rather nice today.
Bugün de tokuz ya.
I just can't resist someone wearing tight-fitting armor.
Sarımsak al. Su kabağını al. Pırasaları topla. Su kabağı. Lahana. Su kabağı. Lahana domates. Dolaba bak, dolapta bir şeyler vardır. O ne lan? Neyse güzel bir şey benziyor. Okurum biraz onu. Bunları al. Gardıropu aç. Halis çizmeleri topla. Bunu al. Al hepsini. Topla bunları. Dolaptan altını ver sadece. Gerisini boş ver. Bunları ver. Yemek istiyorum. Yemek. Pişirme ocağını şimdi kullanacağız. Eşyaları toplayalım. Patates patates var bakın burada. <clears throat> Şu kuşun bağırmaları beni deli ediyor ya. <laughs> Sesi bile bana geliyor. Acaba videoları çok rahatsız edecek mi ya? Şimdiden özür dilerim. Şunları ikisini alalım abi. <clears throat> Sesim gidiyor lan. <laughs> Şifonyer. Söyleyemediğim şey. Şifonyerin içindekilerini de al. Sonra gel sandığı aç. Sandığın içindeki altınlar. Komodin. Hiçbir şey yok. Kömür ne abi? Crafting yapıyor sanki. Üzümleri al. <coughs> Ay. Artı üzümünü al. Tuhaf. Ay. Açmayacağım burayı. Bu kitap hoşuma gitti. Geri kalanlar eski kitap. O yüzden sevmiyorum. Almayacağım. Şurada tek başına durduğu için dikkatimi çekti, alacağım. Oha, burası çok karmaşık. Açma açma. Aç bakayım burayı. Abi adamlar depoya elma melma atmışlar. Bunlar çürümüyor mu burada ya? Soğuk değil yani burası. Soğuk mu bilmiyorum ki gerçi. Eski tahta kapıya bak. Çıkar mısın? Neyse daha ejderha savaşına gidelim artık, yeter. Çok oyalandık içeride. Neyse şunu da ver bakalım. Sen şunu da ver en iyisi. Kardeş şunu da ver. Tamam hadi gidelim. Aa dur, orada da bir şey var. Sen bunu da versene bana. Nerede şarap bira varsa topladım yemin ediyorum ya. Karşıda bir şey var mı? Şurada bir komodin var. Şifonyer pardon. Bak şimdi ne yapacağım. <laughs> Düşer mi bunlar ya? Düşmüyor galiba ya. Düşebilir de bilmiyorum. Evet şimdi ilk ejderhamızı kesmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ee, dört beş kişilik bir grupla askerler maskerler var. Üstünde biz varız. Bir de Sofia var yani. Sofia olunca zaten iş bitiyor. Merak etmeyin.
Did I just hear correctly? The Jarl wants you to go and fight a dragon.
Ama karanlığın ortasına gitmek ne kadar mantıklı.
You're actually considering it? Not that I'm a threat, of course.
Yani insan düşünüyor. Gece gece ejderha kesmek biraz saçma geliyor bana. Bu ne lan? Ama burada mağara mebeti mi varmış? İlk defa gördüm ben bunu.
The Drunken huntsman. I once tried hunting whilst drunk. It was hilarious. I shot some wood elf in the bottom.
Şimdi buradaki sandıkları zaten aldık. Şimdi dışarı çıkmamız gerekiyor.
Like a
Direkt Skyrim'e gidelim abi. Ben bu ejderhayı keserken ilk başlarda üç dört kere ölmüştüm ya. O, onu hatırladım bak şimdi. Çok kötüydü. O kötü günlere geri dönmek istemiyorum. Çok da saçma ölmüştüm yani. Al diye elimize. Şöyle dümdüz yardıracağız abi. Burada bir grup var, iki kişilik. <gasps> Bunlar bunlar kötü şeyler abi. Bunlara yaklaşmayalım. Ben bunları biliyorum ya. Thalmor askerleri, şerefsizler. Bir tanesi de burada bak.
No signs of any dragon right now, but it sure looks like he's been here. I know it looks bad, but we've got to figure out what happened, and if that dragon is still skulking around somewhere. Spread out and look for survivors. We need to know what we're dealing with.
Pamuğu alırım ben. Maşallah çıkan dumana bak. Sanki lastik yakıyorlar ha. Bu ne lan böyle? Fabrika var. Oha, ateş çok güzel gözüküyor. Hoşuma gitti. Daha çiçeklerini alırım abi. Şimdi içeri girelim bakalım ne varmış. İçeri girdik. Ve dedi ki geri dön.
No, get back. He's still here somewhere. Hroki and Tor just got grabbed when they tried to make a run for it.
Guardsman, what happened here? Where's this dragon? Quickly now!
I don't know. Kynareth save us. Here he comes again.
Aha, ejderha yine geliyor.
Here he comes! Find cover and make every arrow count!
Ben en üste çıkacağım abi. Ejderhayı buradan patates edeceğim. Gel bakalım ejderha. Gel bakalım. Gel bakalım deli. Milmur de Mirmulnir. Güzel isimmiş kardeş. Kim verdi sana bu ismi? Sen şimdi beni patates edeceksin değil mi? Aynen öyle. Kardeş sakin ol. Öldüm. İşte bu. Yediğim hasar bu. Bu nasıl bir damage lan? Yemek yiyelim abi. Ver peynir yiyeceğim. Ekmek yedir bana. Ekmek. Bunu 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 bunu. Bir sürü havuç ye. Havuç vitamindir. Daha iyi görmemi sağlayacak şimdi bu havuçlar. Nerede bu ejder ya? Hı. Tamam, yere konduğuna göre işimiz rahat.
Oh, I love a yellow. That's little.
Şöyle üstün üstten abi. Taktik maktik yok. Vur sadece yani böyle. Aa, uçma işte. Nerede benim zehirli bir şeyim yok mu?
I don't like I you in every possible way.
Nerede lan?
Who am I kidding?
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Bunu nasıl öldürürüz biliyor musunuz? Bunun yanına gideceğim abi. Gel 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 gel. Öldü zaten ya, bizimkiler patates etti onu. Vur bir tane daha. Tamamdır. Helal olsun. Çok iyisiniz. Şimdi asıl olay gelsin. Ha, bu arada üstündekini ver bakayım sen bana. Oh, muhafız direkt yemiş galiba. Dırının, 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 dırının. Nerede Nida? Aç abi bunu.
Oh, I can't believe it. You actually killed a dragon.
Artık bir Nida gücümüz var ama çok ezik bir seviyede şu an.
You absorbed its soul?
Gördüğüm en ezik Nida'lardan biri.
This day just keeps getting better.
I can't believe it.
Just wait till I tell people that a true hero slayed a dragon.
You're Dragonborn.
Of course.
Ejder Doğan mı? Ne demek istedin ya?
In the very oldest tales, back from when there were
I'm only joking.
Bu ne diyor?
still dragons in Skyrim, the Dragonborn would slay dragons and steal their power.
You couldn't have done it without me.
That's what you did, isn't it? Absorb the dragon's power.
Bana ne oldu bilmiyorum.
Well, you can shout now. You couldn't before, right? That can only mean one thing.
Dragonborn?
You must be Dragonborn.
What are you talking about?
That's right. My grandfather used to tell stories about the Dragonborn.
Wait, are you really Dragonborn?
Those born with the dragon blood in them.
So I guess that really does make you kind of special.
Like old Tiber Septim himself.
I've never heard of Tiber Septim killing any dragons.
I guess you almost live up to my high standards now. Good looking, strong, brave, adventurous.
There weren't any dragons then, idiot. They're just coming back now for the first time in forever.
So tell me, what sort of women are you into?
But the old tales tell of the Dragonborn who could kill
Not that I'm interested in you or anything.
Ya Sofya sen ne diyorsun, bunlar ne diyor? Allah aşkına beynimi bulandırıyorsun ya.
You say, Irileth, you're being awfully quiet. Come on, Irileth. Tell us, do you believe in this Dragonborn business?
Some of you would be better off keeping quiet than flapping your gums on matters you don't know anything about.
Here's a dead dragon, and that's something I definitely understand. Now we know you can kill them. But I don't need some mythical dragonborn. Someone who can put down a dragon is more than enough for me.
You wouldn't understand, Housecarl. You ain't an orc.
I've been all across Tamriel. I've seen plenty of things just as outlandish as this. I'd advise you all to trust in the strength of your sword arm over tales and legends.
That was shouting, what you just did. Must be. You really are Dragonborn, then.
Aynen. Katılıyorum.
You like to dance? I've heard that there's this dance called the horizontal dance. <laughs> I think we should try it.
Anlıyorum seni Sofia.
Unfortunately, I've never seen anyone do it before.
Sen şarkı söyle ya.
That dragon not to mess with Whiterun.
What is it?
Sen şarkıdan başka bir şey... Sen sadece şarkı söylemeye gel. Başka bir şey istemiyorum senin. Aa, şarkı söylemiyor.
So, I have a question for you. What do you prefer on a woman? Boobs, bottom, legs, or face? Everyone finds me attractive, so the rules don't apply.
Değişik ya.
I'm here if you ever need me.
Of neyse. Hadi geri dönelim. Direkt festival yapayım mı üşengeçlikten böyle bir şey yapacağım abi. Biraz fazla üşengecim, kusura bakmayın. Oraya kadar girmeye popomu kaldıramadım. Şimdi. Ejderhayı öldürdük. Ona geri döneceğiz. O da bizi yaver mi ne yapacak? Ne oldu lan? Neyse. What the fuck is that? Şimdi. Ejderhayı öldürdük. Haberini geri vermeye gideceğiz. Ama haberini geri verince bize ödülünü ve bizi yaveri yapması gerekiyor. Ben öyle hatırlıyorum yani. En son oynadığıma göre. İnşallah doğru hatırladım.
Good. You're finally here. The Jarl's been waiting.
Bu nasıl bir tip lan?
You heard the summons. What else could it mean?
The Greybeards.
Kır sakallar.
We were just talking about you. My brother needs a word with you.
So what happened at the watchtower? Was that?
Oha, bu abisi mi? Gözetleme kulesi yıkıldı ama ejderhayı öldürdük. Sanırım bu durumda ben Ejder Doğan denen kişiyim. Ejderhayı öldürdüm. Bence bir ödül hak ettim dersem salaklık ederim. Bence en baştaki en mantıklı.
Knew I could count on Irileth, but there must be More to it than that.
Sanırım bu durumda ben ejderhadan kişi denen kişiyim. Ejderha öldüğünde ondan bir tür güç emdim. Ejderha öldürdüğünde, ejderhayı öldürdüğünde ondan bir tür güç emdim diyeceğim.
It's true. The Greybeards really were summoning you.
Kırsakallar mı? Kırsakal ne abi?
Masters of the Way of the Voice. They live in seclusion high on the slopes of the throat of the world.
Ha. Kırsakallar benden ne istiyor?
The Dragonborn is said to be uniquely gifted in the voice. If you really are Dragonborn, they can teach you how to use your gift.
You hear the thundering sound as you return to Whiterun? That was the voice of the Greybeards, summoning you to High Hrothgar.
Duydum. Az önce duydum.
This hasn't happened in centuries, at least. Not since Tiber Septim himself was summoned when he was still Talos of Atmora.
Hrongar, calm yourself. What does any of this Nord nonsense have to do with our...
The last man who said women belong in the kitchen and should go back to their knitting soon had his words went him into oblivion.
Allah aşkına sus. Ha Sofia. Diyor onlar konuşurken ben de şunları yiyeyim bari.
Quiet, you puffed up, ignorant.
Soup for quite a while after that, and I bet it wasn't a woman serving it.
These are our sacred traditions that go back to the founding of the First Empire.
Hrongar, don't be so hard on Avenicci.
I meant no disrespect, of course. It's just that, what do these Greybeards want with her?
That's the Greybeard's business, not ours. Whatever happened when you killed that dragon revealed something in you, and the Greybeards heard it. If they think you're Dragonborn, who are we to argue? You'd better get up to High Hrothgar immediately. There is no refusing the summons of the Greybeards. It's a tremendous honor. I envy you, you know.
Aa, yedi bin basamak.
Climb the seven thousand steps again. I made the pilgrimage once. Did you know that? High Hrothgar is a very peaceful place. Very disconnected from the
Adamın sesi daha önce mi geliyor anlamadım yani.
I wonder if the Greybeards even notice what's going on down here.
Gecikme var kardeş.
They haven't seemed to care before. No matter. Go to High Hrothgar. Learn what the Greybeards can teach you. You've done a great service for me and my... By my right as Jarl, I name you Thane of Whiterun.
Aa, Akşay baltası verdi.
It's the greatest honor that's within. I assign you Lydia as a personal guard.
Aa, Lydia geldi. Yaver olarak.
This weapon from my armory to serve. I'll also notify my guards of your new title.
Bir saniye. Ünvan da verdi.
We are honored to have you as Thane of our city.
Fedai olduk.
Back to business, Proventus. We still have a city to defend.
Yes, my lord.
Aha.
They know her.
Gel bakalım.
Think some fancy title is going to make me your servant.
The Jarl has appointed me to be your housecarl. It's an honor to serve you.
Although I must admit I'm happy for you. Perhaps I could take advantage of you sometime.
The Jarl has recognized you as a person.
Uh, I mean, if we got into trouble, I could use your status to my advantage.
The title of Thane is an honor, a gift for your service.
Oo çok iyi.
The guards will know to look the other way if you tell them who you are.
Bir yaver ne yapar? Bir yaver.
As my Thane, I'm sworn to your service. I'll guard you.
Follow me the adventure.
Okay?
Şimdi ben sana ekipman ekipman veremiyorum.
I'm right behind you.
Heh.
I'm at your command.
Trade diyelim sana bir şey. Mesela sana çelik yelek, çelik yelek, çelik yelek. Çelik kılıç var, <laughs> çelik yelek. Çelik kılıcını versen bana. Tamam, çelik kılıç falan kullanma. Sen zırh giyiyor gibi gözüküyorsun ama aslında senin zırhın yok sanki. Var mı? Varmış lan. Senin kalkan da var lan. Ben sana niye kılıcı geri vermiyorum ki? Ama sen büyük, ya siz hasarcı olun abi. Tamam, ben sizden ikinizden de hasar vurmanızı istiyorum sadece. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ben arkada ok atacağım sadece. Siz de dalacaksınız. Biraz kötüyüm galiba, bilmiyorum. Sana bir pelerin de verelim. Pelerin de giysen. Senin zırhın var mı? Denemek için sana bir dandik bir zırh versem giyer misin bakalım. Üstündeki zırh var aslında gözüküyor. Ama merak ettim. Heh, üstünde zırh var. Yoksa bunu giyerdi yani zırh olarak.
Lead on.
Tamam. İkinizde de büyük kılıç var galiba. Aynen. Sende de mi büyük kılıç var? İki tane büyük kılıççı genç var yanımızda. Mükemmel bir üçlü olduk. Evet. Bu bölümde arkadaşlar isterseniz sonuna gelelim. Bir sonraki seferdeki bölümde, bir sonraki seferdeki bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Bu üçlüyle crazy maceralara atılacağız. Ama crazy maceralardan önce yapmamız gereken yan görevler olabilir.
Oh, you owe me a job for all the water you
Sofia beni tekrardan deli diyorsun Sofya'cığım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
called.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve yavaştan ben kaçıyorum.
It's a little bit. Whatever, you, you still owe me a job.
Sofia sus artık. Bay bay.